Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı bin abone yapmaya çalışıyorum ve bin abone hedefine son yüz altmış bir kişi kaldı. Bana destek olmak isterseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. Ne taşıyoruz hemen bak bakıyoruz. yirmi iki ton iskele taşıyoruz. Hadi bakalım şimdi yolculuğumuza çıkalım. En son dün bildiğiniz gibi burada kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Hadi bakalım şimdi yüzde on beş hasarımız var. Tırımızın hasarı var. Şöyle yapalım. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir aracı çalıştıralım.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler ablacığım. Şuradan çıkalım şöyle. Tamam.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Ben iyiyim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yine geçtik bilgisayarın başına video hazırlamaya.
Soldan devam edin.
Ee, az önce de bir video hazırladım. Yükledim. Saat beş buçukta yayında olacak arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra saat beş buçukta da o videoyu izleyebilirsiniz. Ki o videoda çok önemli bir bilgi verdim arkadaşlar. O videoyu da kaçırmayın derim ben. Allah Allah Allah, yavaş yavaş yavaş, sakin. altı yüz otuz altı kilometre bir yolumuz var. E, altı yüz altmış kilometre ile başladık. Saatimiz on yedi otuz oyun saatiyle. Gerçek saatimiz ise bir yirmi dört. Şu an saatler. Öğlen bir yirmi dört. Hadi bakalım. Yolculuğumuz sakin bir şekilde devam ediyor. Şu an e, kayıttayız. Ses de geliyor. Sıkıntı yok.
yedi saat elli dört dakikalık bir zamanımız var. Ne zaman orada olacağız? bir otuz altıda orada olmamız gerekiyormuş gece. yirmi beş saat mi vermişlerdi? yirmi iki saatimiz kalmış. Saat e, sekizde oyun saatiyle bir uyuyalım arkadaşlar. Uyuyabilirsek. Bir dinlenme alanı denk gelirse orada bir uyuyalım. Böyle akşam vakti teslim etmek istemiyorum. Çünkü şeyi, yükü, yolu görelim. Allah Allah Allah. Yavaş. Sakin. Bizim kuş da ötüyor. Hemen yanımda. Normal e, konuşmasam ötmüyor. Böyle videoya girince cik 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 ötüyor. Şöyle biraz yavaşlayalım.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Şuradan geçebiliriz herhalde. Geçtik. bin altı yüz yetmiş bir T L geçiş ücreti ödedik. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi ben burada sekizde yatsam, akşam sekizde. Sabah kaçta kalkarız, kalkarız acaba? dört beş civarı kalksak sabah karşı yine iyi. Hava aydınlanır.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yavaş yavaş aydınlanmış olur. Allah, vurduk arabayı.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Şöyle sinyalimizi verelim. Dümdüz gidiyoruz.
Mazot durumu iyi. Şu an Zaragoza tarafına gelmek üzereyiz. Şöyle biraz pencereyi de açalım ki, pencere demişim, camı açalım. Biraz hava gelsin araca.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalacağız ve sağa çıkacağız. Hocam ne yapıyorsun ama, geliyorsun geliyorsun bana vuruyorsun.
Sağ çıkışı kullanın.
Görmüyor musun, sinyal verdim. Azıcık yavaşla döneceğim. Sen de yoluna devam edersin ya da arkamdan dönersin.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Seni ben bir geçeyim şöyle.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ne oluyor? Vurduk arabayı. Evet arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefim bin abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. bin abone hedefine son yüz altmış bir kişi kaldı. Artık bin aboneyi görmek istiyorum arkadaşlar. Destek olabilirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra yolculuğumuza devam edebiliriz.
dört yüz seksen altı kilometre ve altı saat on dört dakika zamanımız var. Saat yediyi yirmi beş geçiyor. yedi buçuğa geliyor yani. Yarım saat sonra akşam sekiz olacak. İnşallah yarım saate kadar uyku alanı bulabiliriz. Lan ne yapıyorsun hocam? Geliyor geliyor vuruyor ya.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Ufaktan ışıklarımızı açtık. Akşam oluyor. Haydi bakalım. Şöyle bir dışarıdan sürelim mi acaba arabayı? Şöyle bir hava kararmadan bir görse miydik arabayı, neyse. Sonra görürüz. <laughs> Hadi bakalım. Aha. Benzinlik var ileride. Dur bakayım. Ee, şöyle bir uyuyalım. Merhaba abi, merhaba. Vallahi var. Güzel. Benzinlik varsa uyku alanı da vardır.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Sağa dönün.
Nerede bir uyku alanı nerede?
Bana uyku alanı lazım. Uyumam lazım. Şöyle şurada. İnşallah geçersiniz. Aha, çalışma var. Evet, şöyle bir uyuyalım. beş yirmi yedide kalktık. Bakalım on bir saatimiz var. Tamam, güzel. Haydi bakalım devam edelim. Son dört yüz kilometre. Sabaha karşı yolumuza devam ediyoruz. Hoppa. Tamam. Biraz öndeki araçla mesafeyi koruyalım çünkü zart diye duruyorlar. Sonra biz çarpıyoruz. Sıkıntı oluyor.
Hop yavaş yavaş. Şeritten çıkmayalım. Ben seni şöyle bir geçeyim kardeş. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Ee, fazla uzun olmasın video süresi.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Çünkü bunu beş buçuktan önce yayınlamam gerekiyor. O açıdan öyle bir düşüncem var yani. Şöyle bir aracı durduralım. Tekrar çalıştıralım. Ana ne güzel kuşlar ötüyor ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Kanalımı bin abone yapmaya çalışıyorum. Ve artık bu kanalı bin abone olarak görmek istiyorum. Görmeyi amaçlıyorum. O açıdan sizlerin desteği dediğim gibi önemli ve değerli. Saat beş buçukta bir video gelecek. O videoyu da izle, izlerseniz çok sevinirim. Ee, önemli bilgi verdim çünkü. Güzel bir gelişme oldu. Onun bilgi, bilgisini verdim.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.